Değerli arkadaşlar, bu kanunla ilgili olarak şöyle söyleyeyim. Gerçekten bazı maddeleri günümüzün sorunlarıyla bağlantılı olarak yapılması gerekenler gibi durmakla birlikte biraz daha dikkatli baktığımızda aslında yeteri kadar düşünülmemiş bir kanun metniyle karşı karşıyayız diye düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Şimdi bu hükümet biliyorsunuz serbest piyasa ekonomisine bağlı olduğunu söylüyor. Ve dolayısıyla da serbest piyasa ekonomisinin bozulduğuna dair bir kanaatten yola çıkarak, yani özellikle stokçuluk meselesiyle ilgili olarak bazı tedbirler öneriyor. Fakat değerli arkadaşlar şöyle söyleyeyim, stok ve stokçuluk esasında serbest piyasa ekonomisinin olmazsa olmazlarından biridir. Yani bir işletme, belirsizlikler içinde çalışan bir işletme tabii ki stok yapacak. Stok yapmasının bazı ekonomik makul sebepleri vardır. Özellikle gıda sektöründe en azından böyle bir eğilimin oldukça yaygın bir şekilde var olduğunu biliyoruz. Fakat değerli arkadaşlar, anladığım kadarıyla özellikle perakende satışlarla ilgili olarak bir anlamda mevcut yasaları daha güçlendirmeye yönelik olmak üzere belli ceza mekanizmalarıyla tedbirleri etkili hale getirmek istemiş hükümet. Fakat değerli arkadaşlar, benim gördüğüm kadarıyla 4054 sayılı bir yasa var. Yani rekabeti koruma yasası diye bir yasa var. Ve bu yasa esas itibariyle sizin zaman zaman fahiş fiyat dediğiniz şeyi zaten yasaklıyor. Yani değerli arkadaşlar, bir malın fiyatının fahiş olması, yani serbest piyasa ekonomisinin ürettiği fiyatın üzerinde bir fiyatı olması zaten o firmanın bir pazar gücü olduğunu, bir tekelci gücü olduğunu gösterir. Dolayısıyla da tekelci gücü olan bir şirketin fahiş fiyat uygulaması rekabet kanununun kapsamı alanında olan bir durumdur. Dolayısıyla ek bir şey yapmaya gerek yoktur doğrusunu isterseniz. Ama görebildiğim kadarıyla bazı maddeler bakımından söylüyorum. Sanki böyle bir yasa yok ve sadece perakende satışlarla bağlantılı olarak efendim bir ceza mekanizması getiriliyor ve bu türden, yani mesela darlık çıkaran piyasada şirketlerin bu davranışlardan men etmek üzere gördüğümüz kadarıyla Yanılmıyorsam 2 milyona kadar çıkan bir ceza mekanizması öneriyor. Fakat değerli arkadaşlar, dediğim gibi bu bence gereksiz, özellikle 4054 sayılı yasanın olduğu bir Türkiye'de buna ihtiyaç yoktur. Ve nitekim benim bildiğim kadarıyla yanılmıyorsam 6535 sayılı kanunla, bu perakende meselesini düzenleyen kanunla 4054 sayılı kanunun kapsama alanının birbirleriyle çeliştiği bu kanunların çıkarılması sürecinde de tartışıldı. Dolayısıyla da ortada bir belirsizlik vardı ama komisyonun getirdiği yasa tasarısında doğrusunu isterseniz bunu görmek mümkün olmuyor. Yani yeteri kadar farkında olmadan bir düzenleme yapılmış oluyor diye düşünüyorum. Velhasıl değerli arkadaşlar, bu hükümet serbest piyasa ekonomisine bağlıyız dediği halde öyle değil, öyle yapmıyor. Nitekim bugün konuştuğumuz Plan Bütçe Komisyonu'nda konuştuğumuz varlık fonu ile ilgili olarak konuştuğumuz konuların bazılarında da benzer bir şekilde aslında kararları merkezileştiren, yani bir anlamda hükümetin kontrolüne almaya çalışan bir anlayışla bu işi yapıyor. Dolayısıyla da böyle bir yaklaşımın doğrusunu isterseniz karşılaştığımız sorunları çözmekle ilgili olarak herhangi bir etkisi olacağını sanmıyorum. Dolayısıyla da kanunun yeniden düşünülmesi gereken bir kanun olduğunu düşünüyorum. Yani illa bir düzenleme yapılacaksa eğer bunun biraz daha 4054 sayılı yasayı da dikkate alan bir yerden yapılmasına yarar olur diye düşünüyorum. Hepinize